Yıllardır bir süreç var. İçimde bir şeylere karşı bir arzu, istek var. Ne olduğunu bilememek. Zaman içerisinde işte bu ağaçlarla tanıştım ve bu ağaçların estetik güçleri beni çok etkiledi. Ortaya daha güçlü şeyler çıkabileceğini düşündüm. Yani bu tamamen içten gelen bir şey. Doğanın kendi, kendi oluşturduğu bu parçalarla hiçbir kimyasal olmadan, çalışmam sırasında da hiçbir şekilde tabiata zarar vermeden heykeller yapıyorum. Ve çok da hoşuma gidiyor. Severek yapıyorum. Yani hadi oturayım veya ben yıllar sonra heykel yapayım, böyle bir projem yoktu yani. Belki başka bir şey de olabilirdi. Bu ağaç canlıyken de bize bir katkısı vardı. Bugün de bize bir katkısı var. Yani hep güzel. Yeter ki biz o güzelliğe zarar vermeyelim. Burdurluyum ben. Benim çocukluk yıllarımda Burdur Gölü fevkalade güzel, tertemiz, pırıl pırıl bir göl idi. Şimdi kilometrelerce bir çekilmeye maruz kaldı. Bu süreci de gördük, yani canlı olarak yaşadık. Tabiatta insan elinin tahrip ettiği, doğal dengeyi bozduğumuz süreçlerle ilgili bir farkındalık yaratmak lazım. Hayvanlar bir iskelet ve kas sistemine sahip. Tabiatta da bu ağaç parçalarından hepsini bulabiliyorsunuz. Mesela en zor olan göz. Buyurun bakın işte benim yapmadığım ama tabiatın kendi kendine oluşturduğu bir göz. Bu ağaç parçalarının bir yaşanmışlığı, bir hikayesi var. Düşünün sen bir sedir ağacısın. Düşünün bir meşe ağacı. Farklı coğrafyalardan birçok ağaç bir araya geliyor ve bir değer oluşturuyor. Vallahi çok güzel, çok çok güzel ve çok mutluluk verici. Herkesin hayatında başarılı, başarısız birçok dönem olmuştur. Ama ben her zaman mutluluğu arayan bir insandım. Daha önceden nakliye sektöründe yer aldım ve yarısında da maden sahalarında cevher çekim nakliyesiyle ilgilendim. Müthiş doğa tahribatı söz konusuydu. O bana oturmadı. Zaten nakliyecilik bende hiç oturmamıştı. Bıraktım bu işi. Ne yapacağımı bilmiyordum. Basit birkaç işe bulaştım. Onlarda da bir sevmeyince, ya ben duygularıyla yaşayan bir insanım. Tabi burada en büyük destekçim eşim. Dedim ben çalışamayacağım ya. Ne yapacaksın dedi. Ne yapacağımı da bilmiyorum dedim. Yani ben yalnız kalmak istiyorum dedim. Yani bu süreçte ya birlikte beraber yalnız kalabiliriz ya da ben tamamen yalnız kalabilirim. Yani gerçekten sıkıntılı günlerdi.
Benim oğlumun ismi Deniz. Ben Deniz'i çok severim. Deniz kenarlarında dolaşırken bu parçaları fark ettim, ağaç parçalarını. Çok etkilendim. O güne kadar hiç dikkatli bakmamışım. Topladım ben bunları. Ne olacağını, ne yapacağımı düşünmeden hepsinin benim olmasını istedim. O kadar güzel şeyler ki ya, baksanıza. Gene bir örnek vereyim. Ya bu nasıl bir tasarımdır? Ben çok etkileniyorum. Daha sonra heykel yapma fikri doğdu. Ben de heykel yapmaya başladım bu atölyede. 2015'in Haziran'ından bu tarafa heykel yapıyorum. Daha ne diyeyim ki yani, ben hakikaten aradığını bulmuş bir insanım. Ki daha yapmak istediğimin %1'ini yapmış değilim. Bence başarı kaçınılmaz. Kesinlikle kaçınılmaz. Hakikaten hayallerinin peşinde koşan bir insanım. Dünyaya 100 defa gelsem 100 defa bu işi yaparım. Bir 99'undaki avantajı daha erken yaşlarda <laughs> başlarım. Kaybolan bir 30-35 yılımız var. Bunlar bana yön veriyor. İşte diyor ya ben iyi bir at olurum. Müthiş keyifli ya. Yani konuşuyorum ben atölyemde konuşuyorum yani. İnsanlar en değerli varlıklarının, hatta sahip oldukları en değerli şeyin zaman olduğunu unuttular. İnsanoğlunun kurduğu sistem çok sıkıntılı bir sistem. Tüketmeye teşvik eden bir sistem. Ben buna karşıyım. Zaten buna karşı olduğum için bugün burada bu çalışmaları yapıyorum. Ve son nefesimi verene kadar da heykel yapacağım yani. Herkese de, bütün herkese, bütün insanlara da tavsiyem ilk önce kendinizle bir tanışın. Gerçekten tanışın. Çok basit düşünün. Önce biz kendimizi sevelim, kendimizi tanıyalım. Ondan sonra herkes için ortaya güzel şeyler çıkabileceği inancındayım ben. Bana insanlar diyor ki sen normal değilsin. Siz normal değilsiniz. Çünkü ben doğası gereği yaşıyorum. Ya insanlar muhakkak birileri bir şey istemeli ya. İstemeli arkadaşlar ya. Sabah kalk, akşam yat. Böyle bir dünya yok. Olmaması lazım. Ya insanız biz, insan. Herkesin kesinlikle bir hayali vardır ve bunu başarır. Ya başarılmayacak bir şey yok yani, aklımız var. Ve şu an çok keyifliyim ya. İyi ki hayallerimin peşinden gitmişim. Yani herkese de öneririm yani. Aşkla geliyorum buraya, bir şeyler üreteceğim. İçinde bir volkan var yani. Burada da lavlar var. İşte bir araya geliyoruz, patlıyoruz. Vallahi çok çok eğlenceli ya. Anlatamam ya. Yani benden daha keyifli ve daha mutlu bir yeryüzünde bir insan kesinlikle yoktur. Kesinlikle yoktur.
Koşullar ne olursa olsun bir hayali olan, hayalleri olan insanlara, gelecekle ilgili düşünceler olan insanlara benim önerim şu. Kesinlikle vazgeçmeyin. Ne istiyorsanız kesinlikle kesinlikle arkasından gidin. Ya karnımız toksa emin olun biz bütün hayallerimizi gerçekleştirebiliriz. Düşlerinizin peşinden gidin. Kesinlikle sonu mutluluktur. Mutlusunuz, başarılısınız, daha çok başarılısınız, daha çok mutlusunuz. Yani böyle bir çember. Vallahi herkese tavsiye ederim. Güzel bir çember.